Herkese merhabalar. Ben Mustafa Seçkin Çelik. Wallace Medya'ya hoş geldiniz. Evet sevgili spor severler, bugün yanımızda Terminatör lakaplı sevgili abimiz Kadir Yıldırım var. Dünya şampiyonu ve birçok kariyerinde başarılı olan bir abimiz. Bugün kendisiyle çok güzel bir çekim gerçekleştireceğiz. Abicim, programımıza katılmayı kabul etmiş olduğun için çok teşekkür ederiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz de bana bu programda yer verdiğiniz için ben teşekkür ederim.
Eyvallah abi.
Hoş geldiniz siz de.
Eyvallah abicim, hoş bulduk. Çok güzel bir ortam hazırlamışsın ya. Gerçekten hani burası da yeni açıldı bildiğim kadarıyla.
Yeni açıldı, evet. 1,5 ay oldu. DNK Spor Center Kulübü olarak açtık buranın ismini.
Evet.
Duygu Kadir Spor Kulübü. Dolayısıyla burada içerisinde hem Fight Club hem fitness hem de pilatesi barındıran, aynı zamanda da bir 50 metrekare sosyal alan olan güzel bir ortam oluşturduk.
Çok güzel bir ortam abi. Şimdi zaten biz anlatırken de zaten arka planda da onlar geçecek. İşte pilates alanı çok güzeldi. Fitness alanı öyle. İşte zaten burası dövüş alanı çok güzel. İnşallah burada da güzel başarılara imza atarsınız abicim. Evet abi, bugün seninle beraber Kadir Yıldırım'ı insanlara tanıtacağız. Böyle en samimi hallerinle spor severlere Kadir Yıldırım kimdir, bugüne kadar neler yapmıştır ve bundan sonra neler yapacak, bunları konuşacağız. İlk sorumuza başlayalım abi. Kadir Yıldırım kimdir?
Kadir Yıldırım 1987 yılında Sinop'ta dünyaya gelmiş. 1993 yılından beri İstanbul Ataşehir'de ikamet ediyorum. Evliyim, bir çocuk sahibiyim. 10 yaşında bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Kızımın adı Almina. Almina bu programı izlediğinde de çok keyiflenecek, hoşuna gidecek isminden bahsettiğimiz için.
Peki ikinci sorumuza devam ediyoruz. Spor hayatınız ilk nasıl ve ne zaman başladı abi?
Spor hayatım ilk 2001 yılında şu anki mevcut antrenörüm Murat Özkaya'nın öğrencisi Musa Keskinsoy ile birlikte başladı. İşte benim amcamın oğlu bana dedi ki mahallemizde de bir spor salonu açılmış, bir gidelim bakalım mı dedi. Gittiğimizde işte o Musa abi ve Erol abinin antrenörlük yaptığı, o anda sadece ikisinin çalıştığı bir ortamı gördük. Yani daha öncesinde sporla alakalı herhangi bir spor salonuna yazılma gibi bir fikrim olmamasına rağmen onların ikisinin birbiriyle çalışması çok hoşuma gitmişti.
Ne yönlendirdi peki abi seni?
Yani şöyle, tabii ki amcaoğlum çok beni o konuda ikna etmişti, doğru. Ama hani biz filmlerden zaten işte Bruce Lee'nin filmleri, işte Van Damme'ın filmleri, onlardan zaten hep etkilenirdik ama bir spor salonuna yazılma bir hayalim yoktu yani.
Evet.
Öyle bir, çünkü mahallemizde öyle bir şey yoktu. Ama açıldığında da burayı görmek istedik ve etkilendik. Daha sonra da kayıt olmak istedik ilk izledikten sonra. İlk o şekilde başladı.
Çok.
2001 yılında Musa abiyle beraber Wushu Kung Fu ile spora başlamış olduk.
O zamanlar ilham aldığın bir ünlü var mıydı?
Yani dediğim gibi böyle şu kişi bu kişi diye ayırt edeceğim biri yoktu ama hani Bruce Lee'nin filmleri özellikle izlerdik.
Film aktörü.
Van Damme'ın filmlerini çok etkilendiğimi söyleyebilirim yani.
Evet. Çok güzel. Sizi bir sporcu olarak farklı kılan nedir?
Yani beni sporcu olarak farklı kılan en önemli özellik iradem ve istikrarım olmuştur bu zamana kadar. Yani dediğim gibi spora ilk başladığımda Musa abiyle başladım. Akabinde de Murat Hoca o zaman askerdeydi. O askerden geldikten sonra Murat Hoca'ya devam ettim. Murat Hoca bana ilk söyledikleri onlar oldu.
Evet.
Yani sen çok iradelisin, senin geleceğin çok parlak diye. Çünkü ben Arkadaşlarım 3 antrenman, 4 antrenman yaparken ben 5. antrenmanı yapabilirim, nasıl yapabilirimi düşünüyordum ve soruyordum hocama. Dolayısıyla beni farklı kılan iradem olmuştur. Hala da irademle bazı başarıları devam ettirmeye çalışıyorum.
Disiplin senin için öncelik.
Aynen. Disiplin yani olmazsa olmazım yani.
Evet.
Disiplin ve irade.
Evet abi, bu yanımızda başarılarına geçmeden önce yanımızda duran bu iki figürü bize bir anlatır mısın önce?
Evet, önce senin yanındakinden başlayayım. Özel bir organizasyonda kıymetli bir rakibime karşı kazanmış olduğum maçtan sonra bize verilmiş olan ödüldü. Kıymetli bir ödül, görseli hoş, güzel bir ödül.
Çok iyi ya. Bayağı bir heybetli zaten.
Aynen. Bizim için önemli bir anısı, hatırası var. Bu yanımda olan da benim kariyerimin top noktasına ulaştıran kupa. Dünya Şampiyonluk Kupası.
Evet.
Yani Dünya Kupası değil, Dünya Şampiyonluğu Kupası. Yani uluslararası arenada WAKO'nun Dünya Şampiyonası'nda kazanmış olduğum geçen seneki Dünya Şampiyonluğu Kupa.
Evet, geçen sene zaten.
Ve madalyası, evet.
Çok güzel abi. Madalyası da gayet hoş. Evet abi, şimdi o zaman diğer başarılarına.
Ben dediğim gibi, biraz önce söylediğim gibi 2001 yılında spora başladım. İlk 2002 yılında Wushu'nun İstanbul Şampiyonası'nda İstanbul şampiyonu oldum. Daha sonra katıldığım ilk Türkiye Şampiyonası'nda sanırım derece maçında yenilmiştim. Ve Türkiye amatör branşlarda, yani milli takımlar düzeyindeki ilk yenilgimi o zaman almıştım. Daha sonra da amatör branşlarda hiçbir yenilgi yüzü görmedim Türkiye'de.
İlk yenilgi sana nasıl hissettirdi abi?
Yani şöyle, aslında böyle çok kabullendiğim bir yenilgi değildi. Çünkü Wushu o zaman daha önceki dönemlerde Türkiye Şampiyonluğu'nda ilk dörde hacrah veriliyordu.
Evet.
O zamanki kilolarda da işte hangi kiloda yarıştım bilmiyorum ama işte sallıyorum 48, 52, 56 ve 60 kiloyu birleştirdiler. Ben o kilonun en küçüğü olarak yarıştığımda ikinci turda kilonun en yükseğiyle yapmıştım. Yani çok adil bir yarış olmadığını söyleyebilirim.
Evet.
Ama sonuçta bir yenilgi tatmıştım ve şöyle o yenilgi aslında bir başlangıcın da şeyiydi, yani tetikleyicisiydi.
Seni daha çok ıslandırdı.
Tabii yani bizi tamamen tetiklemiş oldu ve ondan sonra da gerçekten gerçek spor hayatına başlamış oldum. Çünkü dedim ki bu iş böyle laylon bir iş değil. Gerçekten çok iyi eğitimler alarak, iyi antrenmanlar yaparak yapılacak bir iş, başarılacak bir iş. Dolayısıyla da tabii ki daha sonraki süreçlerde dönem dönem çok daha farklı döngülere girdim. Bunları da ilerleyen sorularda cevaplayacağım. Ama o dönemdeki ilk katıldığım yarışmadaki aldığım başarılı ya da başarısız sonuçtu.
Evet.
Daha sonra katıldığım bütün ilk 2023'teki Türkiye şampiyonluğunu elde ettim Wushu'da. Beraberinde 2004'ün Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye şampiyonluğu geldi. 2005'te büyükler kategorisine girmiştim. 2005'te büyükler kategorisine girdim. Büyükler kategorisine girdiğimde kickboksa başladık. Kickbox'ta da Türkiye şampiyonluğuna gelmeye başlayınca da daha sonra Wushu branşını belli bir süre ara verdim. Kickbox'ta da çünkü çok başarılı yıllarım oldu. 2005 yılında Fransa'da gittim. Özel bir turnuvada dünya ikincisi oldum. 2006 yılında Slovenya'da Avrupa üçüncüsü oldum. 2007 yılında askere gidip 2008'de geldikten sonra tekrar dövüş hayatım profesyonel 15 ay yaptım.
Bir sene yaptın askerlik. O zaman bir sene.
15 ay yaptım, evet.
15 ay. Ha, evet.
Askerliğimiz 15 ay sürdü. Yani askerde de sporumuzu hala devam ettirdik. Yani orada yani en azından Dövüş sporu yapmasak da işte koşularımız, antrenmanlarımız kendimize göre.
Evet.
Beraberinde hemen döndükten sonra 2009, 10, 11, 12 işte kickbox, wushu, karate, aşağıda karate. Onlar da hepsinde Türkiye şampiyonu olarak gerçekten çok önemli başarılara imza atmış oldum. 2012 yılında Wushu'nun Avrupa şampiyonu, Estonya'da Avrupa ikincisi olup, şimdi asıl konuya geleceğim. 2012 yılında Estonya'da Avrupa ikincisi olduktan sonra uçakta gelirken sporumu bıraktım.
Neden?
Yani neden? Çünkü o zaman bir sayı yönetmeliği vardı. Kendi sikletinde belli bir sayıyı olmayan sporcuların ödül yönetmeliğinden faydalanamıyordu. Sen de biliyorsun bunu.
Evet.
İşte o zaman 10'du. Bende 9 kişi vardı. Dolayısıyla 10 kişi olanlarla, 11 kişi olanlarla aynı maçı yapıp para kazanamamıştım. 1 lira bile. Dolayısıyla ben de dedim, ya sinirlendim ve şöyle dedim ki yani ben bu sporu niçin yapıyor olmalıyım?
Sinirlendin.
Yani Avrupa'nın en iyi iki sporcusundan birisi olup bu sporu hala niye devam edeyim diye gereken uçakta kararımı verdim. İlk sorduğum soruda hani en önemli özelliklerden birisi irademdi ya işte ben öyle bir iradeye sahiptim. O günkü aldığım kararı uyguladım. 2012 yılında bıraktığım sporu 2017 yılına kadar hiç yapmadım. Orada 90 kilo yarışmıştım. 88 kilo 250 gramken 2017'de 121,5 kiloya kadar çıktım. Tabii 31-32 kilo kilo aldım.
Ama sen bu sırada kickbox yaptın.
Hiç yapmadım. Sporun ya hiçbir şey yapmadım.
Kickbox komple bit. Ben wushu'yu bıraktın sanıyorum sadece.
Hayır hayır, sporu komple bıraktım. Yani şöyle çok ağır bir küskünlüktü. Ya çünkü yani Seçkin şöyle bir şey var. Yani Avrupa Şampiyonası ve Avrupa Şampiyonası'nda final yapıyorsun.
Evet.
Yani evine gelirken yani seni bekleyen annen var, baban var. Benim babam 96 yılında rahmet etti. Allah rahmet eylesin ama yani bekleyenlerim var ve 1 TL para kazanmadan geliyorsun.
Evet.
Avrupa, ben Avrupa ikincisi oldum. Yani bu sonuçta şöyle bir şey var. Yani bu zor bir spor. Bedel ödeyerek yaptığımız bir spor.
Evet.
Beraberinde de bir şeyler gelmeli yani.
Bir de yani şey de çok ağır olmuş ya.
Dolayısıyla
9 kişiden parayı alamam da kötü olmuş.
ya bunlar daha sonraki anlatacaklarımda da buna benzer hikayelerim var.
Ödül alamam. Sana yok kardeşim.
<laughs>
<laughs> Sana yok. Bir kişi bul vereceğiz.
Aynen. Şimdi şöyle, orada sporu bıraktıktan sonra 2017 yılında tekrar profesyonelle. Ya çünkü bıraktım ama her yıl kendi akranlarımız, kardeşlerimiz, daha önce maç yaptıklarımız hep böyle televizyonlarda gördük veya işte başarılarını gördük. Beni her geçen gün, her yıl böyle daha fazla isteği, arzuyu bana içimde böyle biriktirdi. Ve 2017 yılında profesyonel tekrar geri başladım. 2017, 2018 yine profesyonelde güzel başarılar elde ettim. 2019'da tekrar Wushu'nun amatör branşı olarak tekrar Wushu'da girdim. Orada bir Türkiye şampiyonluğu geldi. 2020'de bir daha geldi. Yine kickbox ve Wushu'da aynı anda devam etti. Aynı zamanda hem profesyonel hem amatörü, aynı zamanda da Besyo'da beden eğitimi öğretmenliğini beraberinde okumuş oldum. Bu süreçte yani her başarının ardında böyle eksiklerin olduğunu düşünerek dedim ki yani işte tamam Türkiye şampiyonlukları, işte Avrupa derece bilmem ne ama hani daha iyileri var. Avrupa şampiyonluğu var, dünya şampiyonluğu var. İnanın 2021 yılında kickboksta dünya şampiyonası İtalya'da oldu. Finalde böyle kıl payı kaybettiğim dünya şampiyonluğu o.
Sen orada dünya ikincisi oldun.
Aynen dünya ikincisi oldum ama yani dediğim gibi yani işte biliyorsunuz orada round round değil böyle. Puanlar hep round'un başında başlar, sonuna kadar puan sistemi devam eder.
Aynen.
Yani İlk roundda 20-0 geride olduğum maçı puanı eğer toplayabilirsen 3. roundda hepsini geri çevirebilirsin. Yoksa ilk roundu kaybettin, ikinci roundu kaybettin, maçı kaybetmiyorsun.
Aynen.
Dolayısıyla yani ikinci roundun sonlarında öne geçtiğim bir yerde tekrar geri düşüp maçı kaybettim böyle kıl payı. Ama bu sporun işte 2002 yılındaki Türkiye Şampiyonası'nda ilk yenilgimi aldığım zaman ki bizi kamçıladığı, bizi bu işe daha fazla emek vermemi gerektirdiğini düşündüğüm bir durumu gerçekleşmişti ki işte 2021 yılında da gene oldu. Ben dünya ikincisi olmuştum. Evet, bu sefer tabii ödül yönetmeliğinden faydalandık, paramızı kazandık.
Bir de pandemi varken.
Pandemi de varken bravo. Bu süreç bize gerçekten olumlu anlamda çok şeyler kattı. Ama yine eksiktim. Çünkü dünya şampiyonu olamamıştım. Yani kendimi yine ilk sorunda olduğu gibi hani seni farklı kılan şey ne dediğimde iradem demiştim ya. Yani dedim ki bir şeyler bende yine eksik. Bu anlamda da yani bu programı izleyecek bütün gençlerimize, kardeşlerimize inşallah örnek olabileceğim bir konuşmayı gerçekleştireceğim şimdi. Ben 2021 yılında İtalya'dan geri döndükten sonra bir sonraki dünya şampiyonasında dedim ki yani Kadir Yıldırım'ın en iyisi oraya gitmeli. Ama bu antrenmanla olan bir şey değil. Ben zaten antrenman manyağı bir adamım. Maç varken de yokken de hep antrenman yapan öyle bir adamım. Dolayısıyla bir şeyleri değiştirmem lazımdı. Vücuduma şeker giriyordu. Yani böyle çaya atılan şekerden bahsediyorum. Çaya ben de şeker atıyorum, çaya kahveye, ama insanlar çaya kahveye
Çayı da abi. Şekerlisiz var ya hiç içmem.
şeker atmıyorum diye şeker kullanmadığını zannedenler var. Ben şekeri hayatımdan komple kestim. Yani şeker türevlerini, dışarıdan ilave edilmiş şeker olan herhangi bir şeyi kullanmıyorum. O maçtan sonra gerçekleşti. Ama 2023 tabii ki de antrenmanlarım yine çok iyi geçti. Bir Sırbistan kampı yaptım. İki defa Altınoluk'ta güzel kamplar yaptım. Hem Türkiye'mizdeki kıymetli sporcu kardeşlerimizle, arkadaşlarımızla hem de Avrupa'da çok önemli isimlerle güzel antrenmanlar yaptım.
Evet.
2023'te de Portekiz'de yani tabiri caizse kıra kıra hepsini eze eze dünya şampiyonu oldum. Yani ilk turdan başlayarak son tura kadar hepsini eze eze dünya şampiyonu oldum ki hem bu anlamda Kickbox Federasyonu'nun da takım halinde dünya şampiyonu da önemli bir katkıda bulunmuş olduk. Sana anlatabileceğim başarılar kısmını tamamlamış oldum.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim. <laughs> Peki abi bu kariyerinde bu başarıların yanı sıra kariyerin boyunca en gurur duyduğum dediğin an nedir?
<laughs> Yani yine tabii ki de dünya şampiyonluğu sonrasıydı. Yani
O elinin kalktığı ilk sırada ne hissettin abi?
elimin kalktığı değil de şöyleydi. Hani herkesin bir hayal dünyası var. Bu hayal dünyasını böyle bazen çok önemli sohbetlerin arasında da düşünebilir, hayal edebilir. Bazen çok boşken, sakinken düşünebilir. Benim çok fazlasıyla böyle yaşadığım, böyle o dünya şampiyonluğu olduktan sonra klasikleşen Türk bayrağıyla o ringin etrafında koşmak, turlamak. Yani bunları hayaliyle geçti gittiğim bir dünya şampiyonasında dünya şampiyonu olduktan sonra yani o dizlerimin üstüne çöküp böyle bir Allah'a yalvarmam, dua etmem vardı.
Evet, çok güzel secdeye kapanıyorum yani.
Aynen, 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 bravo. Yani benim en çok gurur duyduğum an o oldu ki yani o an yani herhalde başka bir şey isteyemezdim. Yani sonuçta Uzun yıllar bu spora emek vermiş, hizmet etmiş birisi olarak bizim top seviyemiz olan, çünkü olimpik branş olmadığı için, olimpiyatlarda yarışamadığımız için bizdeki en yüksek seviye dünya şampiyonluğu, dünya şampiyonası.
Evet.
Dolayısıyla orada da şampiyon olup gelmek bence benim için en gururlu, hatta bizi sevenler için de en gurur, aynen.
Ya biz de çok gurur duyduk abi. Yani seni seven bir kardeşin olarak ben o görüntüyü gördüğümde inan yani çok sevindim, çok mutlu oldum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Çok da güzel de bir andı yani. Fiziksel gelişiminizin yanı sıra zihinsel mücadelelerinizi üstesinden nasıl geliyorsunuz?
Şimdi ben biliyorsunuz yani uzun zamandan beri antrenörlük de yapıyorum. 2 tane milli sporcum da var. Onlar bu sene Avrupa Şampiyonası'na yarıştılar. Ben onlara da ve bütün sporcularıma da şu şekilde bir eğitim veriyorum ve onlara onu aşılamaya çalışıyorum. Bizim yaptığımız spor zor bir spor. Bu sporu başlamış ve devam eden herkesin başarıya ulaşma şansı bazen olmuyor. Birçok arkadaşımız, birçok kardeşimiz spor yapıyor ama herkes şampiyon olmuyor veya işte herkes Türkiye şampiyonlarında o başarıları elde edemiyor. Başarı edebilecek, başarılı olabilecek sporcularımızın da bence bu zihinsel etkileşimdeki o faktörü yakalamak için, yani ben de dahil, çünkü öyle yapıyorum, psikolojik savaş açıyorum kendime. Yaptığım o anki işe, psikolojime diyorum ki senin sonun bittiğin an bu değil. Bak bu ya çok önemlidir bu.
Kendini motive ediyorsun. Evet.
Yani çünkü gerçekten biz hani hep bir laf var hani böyle gerçekten insanın enerjisinin kendisinin hissettiği kadar böyle tamamen bittim dediği kadar değil. O bittim dediği yerde bile çok psikolojik bir basit bir etken seni o anki performansın top seviyesine çıkartabiliyor. Düşünebiliyor musun?
Evet.
Bittim dediğin yerde top seviyeye çıkıyorsun. Bu imkansız gibi görünebilir. İşte o psikolojik savaş devreye giriyor. Psikolojik etmenler devreye giriyor. İşte ben de bu zihinsel olarak, dolayısıyla o zihinsel mücadeleyi işte o psikolojik savaşla veriyorum.
Yani peki bu zamana kadar seni en çok zorlayan şey ne oldu abi?
Yani ilk zamanlardan söyleyebilirim belki. Yani belki maddiyat olabilir. Yani çünkü zor şartlarda bu sporu yapıyorduk.
Evet.
Yani hem çalışıp hem sporu yapmak zor geliyordu. Evet başarılı oluyorduk ama hani çok zorlandığım dönemlerde diyebilirim yani.
Ya şimdi ama burada güzel abi. Kendi işinin patronusun.
Yani evet.
Salon senin. İstediğin zaman antrenman yap. İstediğin zaman ders ver.
Ya <laughs> inanın Murat Özkaya arıyor.
Murat Hoca. <laughs>
<laughs> Hadi açmadı yani. <laughs>
Ne yapalım? Şimdi ona geri dönmemek olmaz.
Bu vesileyle de selam söyleyelim hocamıza.
Aynen.
Bizi yetiştiren sırtında.
Kendisine selamlar olsun. Şimdi bir dönüş yapalım hemen.
Alo.
Hocam selamlar.
Aleykümselam, ne haber? Kusura bakma.
Hocam selamlar.
Hocam çekimde çıksın diye açtım telefonu. <laughs>
<laughs> Nasılsınız hocam?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Bizdeyiz hocam, sağ olun. Keyifler nasıl?
Nasıl?
Tanısana kendini oğlum.
Beni tanıyor ya.
Allah şükürler olsun.
Hocam benim Seçkin.
Tanıyorum, tanımaz mıyım ya?
Evet, tanıyor hocam.
<laughs> Tamam o zaman.
Var mı hocam bir isteği? Yayından sonra arar seni Kadir abi.
Tamam, teşekkür ederim. Yok yok, ben mesaj attım ona ya. Bir
He tamam.
Evet abi, şimdi devam edebiliriz. Gelecek hedeflerin nelerdir? Yani sporculuk, antrenörlük yapmak istediğin önündeki yıllarda.
30. Şimdi evet şöyle, şimdi yani 38 yaşındayım. 37 yaşım bitti. Hani spor kariyeri anlamında zaten son yıllarımı, belki son 1-2 yılımı yaşıyorum diyebilirim. Mevcut şu anda hemen 10 gün, 10 gün sonra, 12 gün sonra gideceğim bir Avrupa Şampiyonası var.
Nerede olacak?
Yunanistan'da olacak.
Yunanistan'da sallarsan güzel olur ama.
Yani Yunanistan hikayem de şöyle, 2010 yılında Yunanistan'da Avrupa Şampiyonası'nda ilk turda yenilmiştim Avrupa Şampiyonası'nda. Orada bir Hırvat'a kaybetmiştim. Hırvat şampiyon olmuştu, Hırvatistanlı rakibim. 2023 yılının Dünya Şampiyonası finalinde Hırvatistan'ı yendim. Hem de eze eze yenmiştim. Hani bu tarih bizim açımızdan böyle önemli sonuçları böyle beraberinde getirmiş oldu işte. 2023 yılı için söylüyorum. Şimdi Yunanistan'da tekrar Avrupa Şampiyonası var. Tabii ki de aynı rakip değil. O zaman 2010 yılında yarıştığım rakipler değil.
Evet.
Ama orada benim yarım kalan bir hikayem vardı. Onu tamamlayıp gelmek istiyorum.
Yani şimdi abi bir de orada şampiyon olup Türk bayrağını sallandırırsan mis gibi de olur ama.
Hem kariyerimi... <laughs> Ya şimdi biliyorsunuz dünya şampiyonluğu evet top seviyesi ama hani kariyerini söylerken, başarılarını söylerken bir Avrupa şampiyonluğu, bir dünya şampiyonluğu söylemek daha da keyifli böyle.
Evet, aynen öyle.
Yani o yüzden bir Avrupa şampiyonluğu daha inşallah
Çok güzel olur. Umarım da başarırız.
bize Allah nasip eder inşallah.
İnşallah. Antrenmanda veya müsabakalarda başına gelen en komik olay nedir? Öyle düşündüğün zaman ilk akla gelen.
Yani ilk aklıma gelen zaten direkt görseli de komiktir. Yani parmağım kırıldı. Bu <laughs>
Parmağın ne zaman kırılmıştı abi senin?
parmak, orta parmak kırıldığı için. Hani haliyle kendisi direkt otomatik komik.
Aa.
Dolayısıyla
Abi onu bir daha kırdırıp şey yapsana ya.
yani onu tekrar yaptırdım ama olmadı, tutmadı. Şimdi bu <laughs>
Tövbe tövbe. <laughs> Abi bir kameraya bir gösterebilir misin?
yani görseli
Ama sen nasıl böyle rahat ediyorsun?
pek rahat değil açık söylemek gerekirse. Çünkü yumruğumu tam yapamıyorum. Bu parmak içine girmiyor diğeri gibi. Ama şöyle
Doktor demedi mi bu olur diye? Bunu düzeltiriz diye.
yani dedi tabii ki de o zaman ameliyat olmuş olduğum hastane iyi bir hastaneydi. Hem de doktoru da başka bir yerden geldi ki hani daha iyi olsun diye ama olmamıştı. Yapamadılar. Parmak içinde 5 hafta içinde şey kalmış, atel gibi bir şey vardı. Onu çıkarttıktan sonra tekrar düştü. Ben de çok acı çekmiştim o dönemde. Dolayısıyla bir daha da yaptırma gereği duymadım yani.
Ne zaman oldu? Nerede oldu bu olay?
2018 yılında yine bir maçta oldu. Ama maçtan öncesinde de antrenmanda yine basit bir kırık olmuştu. Yani aslında parmağım ilk kırılmayı antrenmanda yamulmuştu yani parmağım.
İlk kırılmayı antrenmanda oldu.
Ama şöyle hani komik ve trajikomikti. Çünkü ben eldiveni çıkarttığımda baktım ki parmağım kırılmış, yamulmuştu çünkü. Eldiveni geri takıp şu maçı bitirelim de <laughs> antrenman da maçtaydık.
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok.
Hani şu antrenmanı bitirelim de daha sonra bakarız demiştim.
<laughs>
Yani işte aklıma gelen en komik olay hemen hemen oydu. Çünkü biraz kendi canımızı o anda canımızın kıymetini çok fazla bilen sporculardan değilim yani. Ona benzer çok fazla işte kaş açılması, kırıklarım. Zaten vücudumda yüzün üzerinde kırık var.
Evet.
Yani Terminatör lakabı da oradan geliyor. Hep maçlara kırıklarla gittim çıktım. O maçları kazandım.
Evet, sen ismini, lakabını kazanmışsın yani.
Aynen, aynen.
Tokalaşırken nasıl oluyor abi böyle ya? Ha iyi batmıyor böyle.
Yok orası yani yumruk yaparken biraz haliyle sıkıntı yaratıyor bana.
Şuradan ben şöyle olur diye düşündüm. Ha.
Çünkü bu guard aldığımda falan da oraya hep darbeler geliyor. Böyle durduğumda aynı o parmağın tam üst kısmına geldiği için de biraz can yakıyor. Ama alıştım ben bununla yaşamaya <laughs> alıştım yani.
<laughs> Tuhaf bir olay. Peki abi spor dışında yapmaktan en keyif aldığın şey nedir?
Yani ailemle vakit geçirmek. Yani eşimle, çocuğumla.
Ablayla burada da beraber çalışıyorsunuz.
Evet, burayı beraber kurduk. Yan tarafta sizin de tabii yine arka planda gösterdiğiniz pilates alanını oluşturduk. Dolayısıyla o burada pilates derslerini verirken ben kickboksu aynı zamanda işte fitness'ı, kickboksu ve pilatesi beraber yönetiyoruz.
Evet, çocuk kaç yaşında abi?
Çocuğum da 10 yaşında, profesyonel bir yüzücü. 8 yıldan beri 8 yıldan beri yüzüyor.
Oo çok güzel.
Yani 2 yaşından beri yüzüyor. Aynı zamanda da burada küçük grubunun, kickbox grubunun da liderliğini yapıyor.
Öğrettin ona da.
Tabii ki çok iyi, yetenekli. Yani gerçekten burada tamamen bu branşı yapacak olsaydı belki yine de yapabilir hala. Yani orada dünya şampiyonluğu çok rahat getirebilecek yetenekli, donanımlı bir sporcu.
Spor dışında bir meslek tercih edecek olsan bu ne olurdu abi?
Muhabir. <laughs> Senin işin.
<laughs>
Hayır ya. Yok şaka. Senin işini senin elinden almazdım. Hiç düşünmedim doğrusu. Spor dışında ne yapabilirdim? Yani sanırım ticaret yapardım. Çünkü hani böyle yani mesela bir şey üretmek değil de daha çok bir şeyi mesela bir yerden temin edip onu başka bir yere satmak gibi bir şey olabilirdi.
Ticaret ama ne mesela abi? Anladım.
Çünkü bu anlamda evet başarılı olduğumu düşünüyorum yani.
Sen seviyorsun o zaman. Al gülüm ver gülüm hadi bakalım.
Aynen, aynen.
<laughs> Abi programımıza konuk olmayı kabul ettiğin için çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir, renkli bir programdı. Şimdi senden kickbox camiasına, sporcu kardeşlerine, genç kardeşlerine şu kameraya doğru bir mesajını alalım abi.
Yani ben demin programın içerisinde de bahsettiğim gibi, değindiğim gibi tüm genç kardeşlerimize, arkadaşlarımıza bu sporu yaparken gerçekten ahlakın çok önemsendiği, sporcuların öncelikle başarılarından önce ahlak düzeylerinin o başarılı hale geldiği, ondan sonra daha sonra da sportif başarıları getirebilmek için de çok önemli kriterlere uymaları gerektiğini, yani işte beslenme gibi, uyku gibi, dinlenme gibi önemli kriterlere, tabii ki de antrenman zaten herkes yapıyor ama işte beslenmeyi, uykuyu, dinlenmeyi belki herkes çok fazlasıyla tam anlamıyla yerine getiremiyor. Yine konuyu hemen başa alarak özetleyeceğim. Ahlak, akabinde beslenme, uyku, dinlenme Ve benim gibi birisi ilk söyleyeceği şey şekeri kesmek olur herhalde. Yani şeker düşmanıyım. Dolayısıyla başarınızın daha hızlı geldiğini, eğer varsa bir yeteneğinizin daha iyi keşfedildiğini, yeteneği olmayan insanlar için de uzun vadede istikrarı sağlayabilmeleri adına çok önemli bir etken olur beslenme ve özellikle de şekeri kullanma. Benim söylediğimi çok iyi anlayabilmeniz için bunu en azından bir ay, iki ay bir uygulayıp görmenizi isterim. Uygulayıp gördükten sonra da özel hayatınız, sosyal hayatınız, günlük hayatınızda çok daha enerjik, çok daha dinamik bir birey haline geldiğinizi göreceksiniz. Benim dünya şampiyonu da buradan geldi diyebilirim.
Eyvallah, çok teşekkür ederim. Abi ben bunu sormayı unuttum. Bunu kim yaptı abi ya?
Evet, bu demin konusunu açtım.
Senin böyle bir masken, sen böyle çıkıyorsun zaten de.
Aynen. Ben maçlara Terminatör masası çıkıyorum. Bu demin söylemiştim Katar'da kayınçom var diye işte. O butik pasta üzerinde gerçekten Türkiye'de yarışmalara katılmış ve birinci olmuş biri. Dolayısıyla da bu pasta değil ama hamur, şeker hamuru herhalde bildiğim kadarıyla.
Pasta değil bu, değil mi? Ha.
Dolayısıyla da bana böyle bir figür yaptı.
Ama güzel olmuş ya.
Çok yetenekli birisi. Samet kayınçoma, Samet Ersoy'a da bu vesileyle çok teşekkür ediyorum. Ona selamlarımı iletiyorum.
Eyvallah abicim. Evet sevgili spor severler, bugün Terminatör lakaplı sevgili abimiz Kadir Yıldırım'la birlikteydik. Çok renkli güzel bir program gerçekleştirdik. Bizi izlemiş olduğunuz için siz değerli izleyicilerimize ve ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bir başka programda görüşmek üzere. Sporla kalın.